Ya iyi ki geldik, baksana şuraya bak, çok güzel.
Kahveniz. Buyurun.
Oo. Ya wirofon olmasa evden çıkacağın yoktu.
Yavrum Virofon'da bana her yer ev. Hadi bakayım yudumla. Çocukları arayayım bakalım ne yapıyorlar.
Fırla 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 fırla, medya medya kameralar çek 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 çek. Özür diliyorum. Evet, bangır bangır ev telefonunu sempoze eden Cem Yılmaz cep telefonuna konuşuyor.
Çocuklar.
Bütün medya çeksin. Çekin kardeşim, herkes görsün. Ne oldu? Ev telefonunu sempoze ediyordun. Cep telefonunda konuşurken yakalandın işte.
Ali Bey bu wirofon, cep telefonu üzerinden ev telefonumla konuşuyorum.
He, yalana bak.
Wirofon nedir abi?
Cep telefonu Wi-Fi olan her yerde ev telefonu oluyor.
Vay vay vay. İnternette kolay. Sokakta ne olacak?
Sokakta da üç G üzerinden konuşuyorum. Ev telefonu cebimde yani Ali Bey.
Cebinde mi? Ee, o zaman şöyle yapalım. Ben bir